Nasıl senin kızın adı da Rozerin oluyor pardon? Selam arkadaşlar, bugün nasıl bir video olacak hiçbir fikrim yok. Tamamen doğaçlama gidiyoruz. Şu arkamı görmeyin, tamam mı?
Tamam canım, tamam.
Çünkü o kıyafetlerin hepsi gardıropsa atılacak. O yüzden ütülenmeyi bekliyor. Şimdi önce bir şu tipimden kurtulalım. Gelin. Öncelikle şöyle söyleyeyim, biz beş kardeşiz. İki tane ablam evli. İki de erkek kardeşim var. Yani ben ortancayım. İki erkek kardeşim, ben, annem ve babam birlikte yaşıyoruz.
Ne alaka?
İşte bu gördüğünüz dolabı, bir dakika şöyle biraz daha net göstereyim. Ay döndü kız. Kamera alana kadar böyle maalesef. Hı, tamam oldu değil mi? Bu gördüğünüz dolabı biz kardeşlerimle ortak kullanıyoruz. Şu dolapta görünüyor mu? Evet görünüyor. Şu dolapta tatam sadece yatak döşek var. Yani öylesine harcanmış bir dolap. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar benim eşyalarım hiçbir yere sığmıyor. Bu şey değil, aşırı eşyam olduğu için değil. Gerçekten çoğunu dağıttım bile, hatta gördüğünüz yan tarafı. Onları da gardıropa yükleyeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Olay şu, dolap küçük. Gösteriyorum şimdi, benim eşyalarım kapladığı alanı göstereceğim. Gel canım gel. Bizim görüntü kalitesi yine böyle ama yapacak bir şey yok. Ben kamerayı almayı bekleyemem valla. Çünkü bir şeyleri beklerken işte şu olsun da sonra başlarım dedikçe o işe başlamıyorsunuz. O yüzden artık başladım. Kamera alacağız ama. Açıyorum. Tatam. Burası komple benim dolabım. Gösteriyorum. Burası benim parfümlerim. Saç ürünlerim. Arkada berelerim falan var. Şuraya gelelim. Hatta böyle yakından göstereyim. Arka kamerayı çevireceğim. Parfümlerim. Göstereceğim zaten şimdi. Burası saç ürünlerim. Şurası makyaj malzemelerim. Şöyle bir kutuya koydum hepsini. İşte makyaj yapacağım zaman şu sepete koyuyorum. Alıp sonra gidip makyaj yapıyorum. Şöyle pijamalarım burası. Şurası tişörtlerim falan. Sığmıyor, o yüzden böyle katladım maalesef. Şunu şimdi anlatacağım size. Heh, şimdi geldik bu dolaba. Şurası erkek kardeşimin dolabı. Ortası da onun. Diğer erkek kardeşimin. Pantolonlarım ve kazaklarım burada. Bakın hiç sığmıyor. Öyle. Şunlar da böyle bazen yüzümü yıkarken falan taktığım şeyler. Makyaj yaparken, bakım yaparken. Arkadaşlar ben zamanında Temu'dan <clears throat> pardon, e, çok fazla sayıda alışveriş yaptım. Gerçekten inanılmaz şeyler aldım. Neyse. Orada ben bu arada kurdele sembolünü çok seviyorum. Kurdeleli kolyem, küpem var, berem var, tişörtüm var. Hatta iki tane tişörtüm var. Sonra bir tane daha tişört alayım dedim ve bunu almışım.
Ama bu benim hatam. Hani şey diyenler var ya keşfette böyle işte Temu'dan şunu aldım şu çıktı diye. Hayır, onların hepsi yalan bu arada, inanmayın. Çünkü Temu'da zaten ürünün direkt isminde o yazıyor. Sonra tekrar girdim baktım, dedim Allah Allah bu insanlar haklı olabilir mi diye. Okudum ne aldığımı. Meğersem tişört baskısı yazıyormuş. Ben de direkt atlayıp almışım. Olsun. Bunu ben tişörte kendim basarım. Ne olacak ki? Zaten bir sürü tişörtüm var. Bunu da birlikte yaparız bir gün. Hatırlatın mutlaka. Öyle. Bu da burada duruyor. Şimdi size parfümlerimi göstereyim. Of, bir sürü parfüm varmış. Geçenlerde babam parfümüm var mı dedi bana. Ben de var dedim. Bir tanesini ona verdim ama bu kadın parfümü dedim. Yani önemi var, güzel koksun yeter dedi. Bence çok güzel bir mantık. İki tanesini babama verdim. Şöyle bir Med'in parfümü var. Ya bu güzel bir parfüm. Ama bir yerden sonra kokusu bana ağır gelmeye başladı. Yoksa gerçekten çok beğendiğim bir parfüm. Bunu Defacto'dan almıştım. Vanilyalı. Bu çok güzel. Gerçekten vanilyayı ağır bir şekilde seviyorsanız güzel. Ben aşırı sevmiyorum ama güzel. Şuna bayılıyorum. Bu benim Bu bana bir sayfadan hediye gelmişti. Watsons'ta satılıyor zaten bu gratiste falan. Muhteşem bir koku. Deneyin derim yani. Ay kız. Bu da Victoria's Secret'ın vücut parfümü. Biliyorsunuz normal parfüm almaya paramız yetmiyor. İndirimdeyken yedi yüz elli liraya almıştım. Sonra dedim ki kokusu kalıcı olsun. Bir de onun vücut losyonunu alayım. Aynı marka zaten. Bu da yedi yüz elli lira. Ne alakaysa. Neden ikisi ayrı ayrı yedi yüz elli lira oluyor ki? Garip geldi. Bunu sevmiyorum. Yani kokusu hiç benlik değil. Bu muhteşem bir şey gerçekten. Ve ben bunu her yere giderken sıktım. Çok pişmanım o yüzden. Gerek yoktu bu kadar sıkmama. Şunları bırakıyorum. Şu benim saç yağım ama sakın gidip hemen almayın. Çünkü saçımla ilgili şu an bir sorun yaşıyorum. Bundan kaynaklı mı değil mi diye anlamaya çalışıyorum. Bıraktım hatta şu an bunu. Bakalım, zaten deniyorum. Size saçımla ilgili bütün yaptığım her şeyi anlatacağım. O yüzden alın demediğim şeyi lütfen almayın. Bunu almayın mesela, bekletin. Arkalara gitmiyorum. Onlara başka zaman bakarız. Şimdi giyeyim artık değil mi? Hani önce giyinecektim. Kamera, kamera, kamera. Şimdi çöktük ve tişört bakıyoruz. Ay ay. Şimdi tişörtcüm ne giysem ne giysem. Bunu giyip Acun olsam mı acaba? Sadece tişörtle olunmaz ki. Aa, bu tişörtümü aşırı seviyorum. Gerçekten çok güzel. Kırışık mı çok? Of ya. Kırışık galiba ya.
Bakın kırışık mı? Evet. Oh, delireceğim ama çok seviyorum bunu. Ne yapacağız? Tın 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 tın. O zaman giymeyeceğiz. <laughs> Annem bunu duysa var ya bana çok kızardı. Çünkü kırışıksa ütüle derdi. Ütülemeyeceğim. Hava çok sıcak çünkü ütülemek istemiyorum. Bence bunu giyebilirim. Tamam, bunu giyeceğim. Ay. Bir de siyah pantolonumu giyeceğim. O da şu tarafta. Hemen alıp giyiyorum. Geliyorum, bekleyin. Benim ne zaman estetik bir arka planım olacak? Böyle de hoşunuza gidiyor mu? Çok merak ediyorum gerçekten. Gidiyorsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bu arada bir hırsızlık olayı yaşadım. Ben dün söylemiştim. Gönderiler kısmında paylaşmıştım. Şimdi anlatacağım. Üstümü giyip geliyorum. Giyip geldim. Saçlarıma toka takacağım. Çünkü kıvırcık saçlı olduğum için önüme geliyor. Deliriyorum. Gözlerim de görmüyor. Nasıl bir hayat bu ya? Elim sanki kemer istiyor değil mi? Bir dakika, kemer getiriyorum. Kemer. Şu kemerim biraz yıpranmış ama elimin altında bu vardı. Hemen takıyorum. Diğer kemerlerim annemin odasında. Şimdi gidip alamam. Burada yer olmadığı için her şeyi oraya koyuyoruz. Camları açamam. İnşaat var. Sesi falan gelir. Mikrofon alana kadar mecbur böyle. Nasıl oldum? Şimdi takı takalım. Benim evde masam yok bu arada. Sadece bu var. Bunun üstüne de eşyalarımı koyuyorum. Buradan takı alacağız. Kamerayı çevirim. Ay. Ceylan figürüne bayılıyorum. Gerçekten önceden de söylemiştim. Ceylanlı tişörtüm var. Çok güzel. Ee, bunlar tokalarım. <laughs> Makyaj yaparken, bakım yaparken takıyorum. Başka öyle. Şimdi ne takalım? Bunu takayım. Uyar mı ki? Şunun içinde sevdiceğimin fotoğrafı var. Şunu takayım diyorum. Evet. Bu güzel olabilir. Çok zor oluyor. Hah, buldum. Tamam. Yeter bu kadar. Şunun da tekini bulamadım da yatağımın altına düşmüş olabilir. Buluruz sonra. Aa, şunu da takacağım. Çok seviyorum bunu. Şurası da kolyelerimi astığım yer. Buradan da ne takalım? Hmm. Kolyede hep kafam karışıyor biliyor musunuz? Şunu mu taksam? Yok ya, bu olmaz. Bir tanecik sade bir şey takmak istiyorum. Şu olabilir. Şu kalpli. Aynen. Bunu çıkaracağım şimdi. Erken uyandım. Video çekeceğim diye sekizde uyandım bugün. Biliyorsunuz her salı video paylaşıyorum. Bu rutine ayak uydurmaya çalışıyorum. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Bu sanki pek uymadı ama olsun. Şöyle. Bir de en sevdiğim bilekliğimi takıyorum. Şimdi kolyemi almaya gidiyoruz. Bir tane takacağım ya. Çok abartmaya gerek yok şu an. Bence gayet güzel oldum. Sizce nasıl oldum? Hı?
İnşallah hemen kurur. Şimdi size yaşadığım hırsızlık olayını anlatacağım. Bakın. Umarım bir şeyler toplarken anlatabilirim. Çünkü hararetim artınca ben böyle kameraya kilitleniyorum. Anlatıyorum. Şimdi ben malum marketten, ismini söylememde sakınca var mı? Çünkü onların bir hatası yok. Söyleyebilirim bence. Getir marketten yiyecek falan sipariş ettim, tamam mı? O gün de canım o kadar çekti ki yani. Bu arada yiyecek dediğim cipsti. Benim eski takipçilerim biliyor zaten. Ben bir cips bağımlısıyım ve cipsi uzun zaman oldu bırakalı. Neyse dedim, bugün kendimi ödüllendireyim. Çok ödüllendirecek bir şey yapmışım gibi. <laughs> Kendimi ödüllendireyim, cips falan söyleyeyim, film izleyeyim dedim. Getir'den cips, çekirdek falan söyledim. Bayağı bir alışveriş yaptım yani, eksikleri de aldım o sırada. Ben bekliyorum, tamam mı? Kuzenim de bizde zaten, biz film izleyeceğiz. Biz bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Sipariş yok. Sonra sisteme girdim, baktım. Siparişiniz teslim edildi yazıyor. Kuzenimle o sırada mutfaktayız, bir şeyler falan yiyoruz. Telefonum da burada şarjda. Meğersem kurye gelmiş ve sekiz kere falan beni aramış. Buraya kadar tamam. Daha sonra ben müşteri hizmetlerine ulaştım. Müşteri hizmetleri dedi ki e, ben hemen kuryeye ulaşayım dedi. Gerçekten çok çok ilgililerdi ve aşırı hızlı davranıyorlardı. Kuryeye ulaştı. Kurye ne demiş biliyor musunuz? E, ben hanımefendiyi aradım. Açmadı. Oradayken de adres soruyordum birine. Adresi sorduğum kişi de dedi ki bana, ben Rozerin Hanım'ı tanıyorum. Siz bana verin, ben ona siparişi teslim ederim. Pardon? Sen beni nereden tanıyorsun? Tanımıyor beni burada kimse. İki tane komşum tanıyor. Onun dışında tanımıyor. Diğerleri zaten yeni taşınmış. Bizim mahallede bir hırsızlık olayı zaten yaşanmıştı, tamam mı? Neyse, benim en alt katımda yengem, amcamlar oturuyor. Ben de yengemi aradım. Dedim ki hani siparişi siz mi teslim aldınız diye. Onlar almıştır diye düşündüm yani. Yo, biz hiç almadık dedi ama dedi Türk kuryesinin şuradaki binanın önünde durduğunu gördüm dedi. Önceden de o binanın önünde durmuşlardı bu arada. Ama ben balkonda olduğum için hemen bu taraftayım, gelebilirsiniz yaptım yani. Neyse, şimdi benim cinlerim tepeme çıktı. Zaten hırsızlık olayları falan çok yaşanıyor. Sonra ben gittim. Müşteri hizmetlerini tekrar aradım. Müşteri hizmetleri dedi ki ücret iadesi yapalım mı? Yapın. Zaten yapmanız gerekiyor ama e, e, böyle mi olacak? Sipariş birine teslim ediliyor. Bunun peşine düşülmüyor. Hani bu o market için de ciddi bir açık bence. Ücretimi falan yatırdılar. Benim de içime dert oldu. Gerçekten hırsızlık, haksızlık, saçma sapan şeylere asla gelemiyorum.
İstiyorum.
Neyse ben gittim. İkinci kat zaten bu tarif edilen beyefendi dedikleri kişi ikinci katta oturuyormuş. Yengem öyle söyledi. Bekliyorum bekliyorum, bir gelen çıkan yok. Ben de zaten çok bağırabilen bir insan değilim. Biraz bekleyeyim dedim. Sonra hemen karşı taraflarında, o binanın karşısında bir ev var. Bunlar birbirleriyle akrabalar. Çocuk böyle dolanıyordu, yüksek sesle telefonla konuşuyordu. Ben de şey dedim ya, karşı tarafı tanıyor musunuz dedim. Sonradan öğrendim akraba olduklarını bu arada. Evet ne oldu dedi. Bir şey soracağım dedim, çağırır mısınız? X abi diye seslendi. İsmini söylemeyeyim adamın. Adam da balkona çıktı, tamam mı? Bakın orada tane tane söylüyorum. İşte benim bir kuryem vardı, getir kuryem buraya teslim edildiği söyleniyor. Adam gerçekten böyle profesyonel yalancı gibi davranmaya çalışıyor, tamam mı? O çocuk da aşağıda hafif böyle bıyık altından gülüyor. Nasıl sinirlendim var ya, görmeniz lazımdı. Yok dedi, ben baktım içinde Doritos cips vardı, şu vardı, bu vardı. E ya sana ait olmayan bir şeye niye bakıyorsun ki, değil mi? Sadece adres sorulsa. Bana sadece adres soruldu. İşte ben de yok bizim değil deyip gönderdim. Yengemse uzun süre orada kaldı dedi bana. Karşıdaki çocuk da şahit, istersen ona sor falan ama böyle ama teslim edildi diyorum. Çocuk diyor ki ha teslim edildi evet. Sonra güldü. Ya ağzından kaçırdığını o an anladım zaten. O kadar sinirlendim ki gerçekten. Adam demesin mi bana? Sonradan yalanlarını devam ettiriyor tabii yukarıdaki adam. Bana şey diyor işte, benim kızım var. Kızımın adı da Rozerin. Dünya üzerinde gerçekten nadir bulunan element gibi benim ismim. Nasıl senin kızın adı da Rozerin oluyor? Pardon. İşte benim kızımın adı da Rozerin. Ben o yüzden kuryeye baktım. Poşetin içine baktım. Bizim değil de hemen gönderdim. Bizim mahalleye getir kurye asla gelmez. Bunu hepimiz zaten biliyoruz yani. Bir tek ben söylüyorum. Gerçekten mahalle biraz şey bir mahalle. Neyse anladınız siz. İnşallah taşınırız ya. Zaten bu evde kiracıyız biz ve satılığa çıkarmış ev sahibi. Allah'ım inşallah satılır da gideriz yani. Babam bırakmıyor burayı. Kim aldıysa hakkımı helal etmiyorum.
Haram zıkkım olsun.
İyi akşamlar dedim. Adam ağzını açamadı. Ha bu arada sen nerede oturuyordun dedi. Arkadaşlar şu an konumu tam tarif etmiyorum ama evlerimiz birbirine bakıyor durumda, öyle söyleyeyim. Çaprazda mı karşıda mı falan o bende kalsın. İzleyen olur falan diye diyorum. Hemen parmağımla gösterdim. Şurada oturuyorum bak. Hemen onun üçüncü katında oturuyorum ben dedim. Adam bir afalladı durdu böyle, morardı falan. Çok sinirlendim gerçekten. Zaten ben müşteri hizmetlerine şey demiştim. Ee, tamam ücret iadesi yapın isterseniz ama bence kurye gelip hangi binaya teslim ettiğini söylesin dedi. Müşteri hizmetleri tamam geliyorlar dedi de bekledim bekledim gelmediler. O şekilde yani.
Her şey zaten çalıyorsunuz. Benim yiyeceğimi neden çaldınız? Başka çalacak bir şey bulamadınız mı yani? Ya bir de boğazınızdan nasıl geçiyor ya? Dört gözle kamera almayı <laughs> bekliyorum. Konu yine buraya bağlandı. Biliyorum, biliyorum. Kızacaksınız bana. Ama kamera almak istiyorum ya. Şu arkadaki ışık mesela güzel görünsün istiyorum. Mikrofonum olsun. Dışarı çıkabileyim istiyorum artık. Şu an mesela kapıları kapattım. Anneme de ses yapma geliyorum <laughs> birazdan dedim ve gittim yani. Öyle. Ben zaten YouTube formatında video çekmeye yeni yeni alışıyorum. Alıştıkça inanın çok güzel şeyler gelecek yani. Hele ki şu kameram ve mikrofonum geldiğinde size söz veriyorum. Bu şekilde. Birazdan annemin otuz yaşındayken giydiği kıyafeti giyeceğim ve kombinleyeceğim. Bunun videosunu şu an burada göstermiyorum. Çünkü bunu shorts olarak paylaşacağım bu akşam. O yüzden lütfen izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum gerçekten. Ayrıca kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Öptüm. Hoşça kalın.